Şu anda Eşrefoğlu Beyliği'nin kurucusu Eşrefoğlu Seyfettin Süleyman Bey'in tarihi Beyşehir Eşrefoğlu Camii haziresinde bulunan türbesindeyiz. Aziz din kardeşlerim, türbe ziyaretinin 5 tane adabı vardır. Öncelikli olarak türbeye edeple girilir, dua edilir. Türbede yatan zatın İslam'a yapmış olduğu hizmetler örnek alınır. Ölümden ibret alınır, edeple çıkılır. İşte bu kadar, ötesi yok. Bunların haricinde türbeye mum yakmak, para atmak, etrafında tavaf etmek, emekleyerek girmek, eşiğine, kapısına, taşına, duvarına yüz sürmek, öpmek, bir takım istek ve temennilerin yazılı bulunduğu kağıtları duvarlarına sıkıştırmak, türbeleri kam merkezi yapmak, yani kısmet açma merkezi olarak kullanmak ve türbede yatan zattan bizzat medet ummak, yani bana şunu ver, bunu ver, şunu yap, bunu yap gibi istek ve temennilerde bulunmak ve benzeri davranışlar kesinlikle caiz değildir. Sahih dini anlayışımızla bağdaşmamaktadır. Bu vesileyle başta bu türbede yatan zatlardan, İslam'a ve memleketimize hizmet etmiş devlet erkanından, alim, abid, zahid, evliya ve tüm Müslümanlardan Rabbim razı olsun, gani gani rahmet eylesin. Amin.